Balım bir şey diyeceğim.
Jaskiyim.
Abimi gruba ekleyebilir miyim?
Tabii ki tanismis olurum.
Tamam o zaman.
Selam.
Abi senin bir arkadaşın vardı, onu da istersen ekle.
Tamam, ekliyorum.
Selam bacılar ve Alex.
Bağcılar mı?
Evet neyse, face reveal yapalım.
Tamam, ben basıyorum. Benim Natasha ve bu ben.
Ay kimin bali?
Sağ ol aşkım.
Maymun surat.
Abi sus.
Bu arada 17 yaşındayım ve seni de göreceğiz Alex.
Görürsün.
Neyse iyisin.
Ben Amelia, 16 yaşındayım, bu ben.
Yok iyi.
O fotoğrafı atarsa öyle olur tabi. Sabah uyandığındaki fotosunu atsa görürsün.
Bro abartma burada güzel yani evet çirkin.
Abi, sen gerçekten çok kötüsün. Niye destek lemek yerine bunları söylüyorsun?
Yaptığını beğendin mi? Ben de gidiyorum.
Natasha.
Ben geldim Amelia.
Neden geldin?
İyi misin diye bakmaya.
Tamam sağ ol ve iyiyim. Hadi gruba gidelim.
Biz geldik.
Amelia ne oldu, iyi misin? Çok uzuldun mu?
İyiyim. Ve hadi devam edin. Face reveal'a.
Ben Josh, 17 yaşındayım, bu ben.
İyiyimiz.
İyi brom.
Yani iyi.
Ve ben Alex, 17 yaşındayım, bu ben.
Hebes maymunu.
Katılıyorum.
Uf, sizinle uğraşamam, saat geç oldu, annem cagırıyor, hadi Amelia.
Tamam. Bye bye.